Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sıralı maçtayız. Ben, Kemal iki kişi birlikte girdik. Bu ilki videomuzun konsepti sadece can çalma itemleri alarak maçı kazanmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar etkili olacak full can çalma çıkmak. Bugün veya dün, aynen bugündü. Yorumlarda bir tane birisini görmüştüm. Demişti ki işte Julian'a Midas'ın kılıcı al, çok iyi iş yapıyor. Can çalma bir de kanat al demişti. Aslında onun dediklerini şu an yapıyorum gibi düşünebilirsiniz. Hatta iz, inşallah sen de izliyorsundur yorum yazan kişi. Öyle bakalım ne kadar iş yapacak göreceğiz. Bu arada rünlerim de aynı şekilde. Can çalmayı en üste çıkartmak için rünleri de böyle girdim. İnşallah kazanabiliriz. Birazcık sıkıntılı maç. Öyle. Arkadaşlar bu arada e, iki yüz T L site bakiyesi çekilişimiz var. Bunu duyurmamıştım. Instagram'da benim profilimde sabitlenmiş bir tane gönderi var. Oradan katılım şartlarını falan veya ne zaman açıklandığını detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. E, girelim artık oyuna. Haydi. Zenit A F K. Yoksa Angela da mı A F K? Hadi lan ikiniz de A F K olun da bir şu maçı kazanıp çıkalım. İki tane A F K var rakipte. Bas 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 bas. Hemen bas. Bismillah diyelim ve maçımıza başlayalım. Her türlü nimetten faydalanmak lazım. Rakipte iki tane A F K var. Ne yapacağız? Biz de full artı full rakibin ormanını darlayacağız. Kırıp, şimdi rakibi bu el çok manyak kırbaçlayacağım. Elinde demir olduğu için söylüyorum. Demir kırbaç var elinde. Kemal o adamın red buff'ını oyna-, oynanır bu arada diyeceğim. Adam... Tamam sen darla onu Kemal. Buff'ı bozdurmaya çalış. Tamam tamam çıkalım bence. Orası birazcık... Oo lan. Çalacağım mı yoksa? Kemal keseriz bu arada. Kaçtı ya lan adam. Neyse çıkalım, uğraş, uğraşmayalım daha fazla. Ama bunu çalaya çekersek harika olur. Bu adam bunu çalabilir çünkü. Ben aldım bu arada. Bende kaldı. Sen çok zorluyorsun bak şansını. Öleceksin adam. Of. Baba üç level oldu ve şimdi rakibin içinden geçecek. Hepsini kesecek. Gel lan gel. Bas. Vur. Çok güzel, harika. Ben beşinci Hokage'yim oğlum. Hayırdır lan? Anam. Ulan Angelo o alev, alev atışı mıydı neydi lan? Ben niye oraya gittim? Anlamış değilim bu arada. Beni adamlar kule altına ittirdiler son saniye. Bana zaten kule vurdu hasarı. Kule vurmasaydı harika. Çok güzel oynadık. Kule vurmasaydı ölmeyecektim orada.
Neyse. Devam edelim. Bu arada maç seçim ekranında biraz gerginlik yaşadık. Bizim takımımızdaki Mia bizim midimizin main'i olan Kagura'yı durduk yere banladı. Neymiş efendim? İlk pickten rakip Kagura mı ne alıyormuş da bilmem neymiş. Çok da kulak asmadım zaten boş konuştuğu için. Oo yukarısı. Bende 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 geldim. Orada benlik. Lan Kemal'i rahat bırakın. Ah be ya, Kemal'i Kemal'i koştururlar diye düşünmüştüm bu arada ama yapmadılar. Tamam biz de bunu keselim. Yolumuza devam edelim ondan sonra. İtemlerimin hepsi minik minik can çalma veriyor. İlk olarak şeyle başladım. E, cennet tüyüyle başladım. Normal bir maça başlarmış gibi. Çok geriye düşmek istemiyorum çünkü. Bak ne kadar belli oluyor. Orman şeye girmediğim, rünü girmediğim pasif olarak. Sen şaka mısın lan? Utanmadan kaçacak mı bir de benden? Bir şey diyeceğim. Adam içeri minyon soksun, bunu alırız. İçeri minyon sok, içeri minyon sok. Hatta şuradan ormanı da alalım. Sıkıştır abi bu adamı. Minyon girebilir mi artık içeriye? Bu kadar abi. Bu kadar. Gelsenize bir tur kaplumbağa alalım. Ulti şey de açık benim. E, pençem de açık. Bizim A D C'miz öldü. Bu arada A D C'den hiçbir şekilde umudumuz yok. Çünkü adam gidip de durduk yere adamın main'ini banladı. Yani her şey yapabilir. Sen de öleceksin işte oğlum. Sen öleceksin. Yaşamayacaksın. Sen de öleceksin. Hepiniz. Zıplattım. Ah be, ah be. Çok merak ediyorum ne kadar iş yapacak acaba can çalma itemleri. Ben bu videonun daha önce bir tane daha versiyonu çekmiştim ama orada tam anlamıyla can çalma değildi. Bir arada eksikler de vardı. Bakalım bu sefer ne farklılık olacak. Bir şey diyeceğim. Beni bekle Kemal. Kendini gösterme, öyle girelim onu. Bekle beni. Şimdi girebiliriz. Tabii bizim adam da girerse. Ama neden yetenek atamadım lan ben orada? Kestik bu arada adamı. Harika. Çok güzel. Kuleyi de açtık hatta. Aç abi kuleyi. Aşağıdaki adama gank gidesim hiç yok. Çünkü aptal aptal konuştu seçim ekranında. Onun cezasını çekecek. Yapacak bir şey yok. Öğrensin. Bir şey diyeyim, kulaklarım ateş gibi oldu. Ha. Yanıyor şu anda. Hissedebiliyorum yandığını. Mid oynarız bu arada. Mavi buff, şey, red buff almayacağım. Mavi bana yeter zaten. Bekleyelim. Bekleyelim. Yok mu lan kimse? Mid açalım bari. Aha. Of çok güzel. Devam. Ama minyon bitti. Ne devam?
Hadi vur adam, vur adam. Ah be adam. Ölme, ölme, ölme. Çok güzel. Bir şey diyeyim bak, burayı açarız. Şimdi buraya şey gelecek. E, rakipteki mid gelecek. Onun da üstüne keseriz hatta. Promosyon olarak. Neyse zıplatamadım. Yukarıdaki adam öldü. Kemal çok iyi girdin de şey yok, yetenek yok. Full can, çal- full can çalma itemlerin nimetleri işte bunlar. Ölmüyorsunuz. Kuleye saldır, alırız bu kuleyi. Aç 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 aç. Vur oğlum, vur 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 vur. Otoban yap burayı. Burası e, Julian Bey Karayolları oldu artık. İsmini ben ben koydum. Ben bir tane kaplumbağa yok lan, kaplumbağa değil, mavi buff alacağım. Lord'dan daha çok sevdiğim bir tek şey varsa, hatta Lord'u da içine katarsak en çok sevdiğim orman yaratığı mavi buff. Orman şey Lord falan yok yani. En iyisi mavi buff. Etlet şey gibiyiz biz. Ee, ne gibi? Benzetme yapmaya çalışıyorum ama yapamadım. Oh be Kemal. Harika girdim fakat bunun bedeli biraz ağır olacak gibi. Evet, kill aldık. Harika. Anam tamam Kemal, sen arkamda kal, ölmeyeceksin. Ben yanında kal. Hiçbir şey yok. Ama ben sizin var ya içinizden geçemem. Geçemem içinizden. Yok şu an olmaz. Geçemem gerçekten. Ama ben hiç kill alamamışım. Benim sekiz tane asistim varmış. Ben hiç yeni fark ettim. Kemal'den daha çok asistim var bu arada. Kemal'le hatta kill'de yarışıyoruz. Hakikaten biz A D C git gank gitmeyelim ya. Bırakın tek başına oynasın. Boş ver, boş ver. Biz zaten bu arada A D C gank gitmeseydik ölmeyecektik. Oyunumuza devam ediyorduk. Boş verin. Tek başına oynasın. Sürünsün birazcık. Oo, ben yukarıdaki farmı var ya. Yerim yerim. Ekmek var orada, ekmek. Bir tane item görüyorum ben orada şu anda. Aynen doğru görmüşüm. Bunları aldığım anda bir item bitmiş olacak. Bitti. Can çalma da bitti. Çok güzel. Bence bunları alırız abi. Bizim toplu fight'ımız çok güçlü ya.
Double zıplatma abi. Gir şu adama. Double zıplatma. Ana. Lan Kemal zıplatamadı. Geri çıktım. Geri çıktım. Ölmemek için geri çıktım. Bence geri çıkabiliriz Kemal. Anam ölmeyeyim lan. Vallahi ölmeyeyim. Yapmayın ha. Kemal'i de rahat bırakın. Kemal koruyamadım. Vallahi olmadı. Olmadı. Adamlar köpek gibi diyeceğim zaten Roger köpek. Yapışıyorlar abi, bırakmıyorlar. Neyse midi tutalım bari. Bir işe yarayalım. Benim mavi buff'ım gitti bu arada. Her şeyi yapacaktın, benim buff'ımı almayacaktın oğlum. Benim o mavi buff'ımı almayacaktın. Saldır adam. Korkuyorum ya bir anda şey yap, kötü bir şey yapacak diye. Ee, hayır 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 hayır. Yok yok yok. Ölmeye hiç niyetim yok. Ben yukarı ittireceğim, geleceğim yanınıza. Bekleyin beni. Hemen yukarı ittirip geliyorum yanınıza. Yukarıda çok güzel yine bir farm var. Bir item bitirmese de yarılatır. Çok güzel. Çok az kaldı, item bitecek. Mid oynayalım madem. Ya bu adam da ısrarcı ha. Ben ittiriyorum, adam da ittiriyor. Bir oynarız oynarız. Kimse yok lan yanlarında. De Fovius bak sen abarttın artık. O koridoru sen tutacaksın. Ben X P koridoru değilim. Sensin X P koridoru. Yeter artık. Hadi bir değil iki değil yardım ettik. Ben sürekli yukarıya bakamam. Bence artık aşağı gidebiliriz. A D C'miz öldü. Oğlum sen ne kadar şanslı bir adamsın lan. Sen ne kadar şanslı bir adamsın ya. Bütün şansını bu oyunda kullanma. Birazcık normal hayata da bırak şans.
制約と覚悟が大きい。
Kafaları yiyeceğim.
念は強く働く。
Kafaları mı yiyeceksin? Ben aşağıya tuttum. Vallahi var ya koridor tutmaktan oyun oynayamıyorum. Oyun koridor tutmaktan. Neydi bu şimdi? Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Sana gank yok oğlum. Gank yok sana. Adam akıllı davranacaksın. Oyunda da karşılığını bulacaksın. Benim buff'ımı alıyor yine. Ya sapık adam. Benim buff'ımı niye alıyorsun lan? Hem de mavi buff. Başka buff olsaydı neyse. Bu arada şu an dördümüz de örgütlendik. Ben sadece Kemal'le girdim. Bu Mia da tek başına girmiş. Büyük ihtimal hepimizin örgütleneceğini düşünmemişti. Şu an kimse adama ısrarla yardıma gitmiyor ya. Adamın çok siniri bozuldu. Gördün mü Kemal oradaki adamı? Bekle gelsin keselim.
よりどころとしていたものを奪われた苦しみ、存分に味わうがいい。
Aha.
Allah kahretmesin, beni stunladı. Stunladı, kaçamıyorum. Arkadan geldi. Vallahi arkadan geldi. Asıl büyük tehlike arkada. Zıplattım Kemal, kaç. Kaçabiliyorsanız kaçın oradan. Obo. Can çalmam iyi yerinde, hoş da. Abi o adamı desteklememiz lazımdı ya. Oo, bizim adam aa, Lord almış. Harika. Çok güzel. Kendini affettirmeye çalışıyor şu anda. Allah'ım yarabbim. Vallahi işkence gibi bu maç. Gerçekten işkence gibi. Lütfen hemen bitsin. Oğlum benim can çalma itemim yok mu ya? Bunlar ne çıkmış ki? Rakip de Ayaz falan da yok. Benim hayvan gibi can çalmam gerekiyor normalde. Can çalamıyorum ben şu anda. Dur lan. Bekle. Kahin daha şimdi yeni bitti. E, niye öldü? Olsun olsun. En şey adam çıktı aslında dedim. Oyun bitmiyor. Yok abi ya, olmuyor. Bizim Phoveus kötü bu arada. Vallahi çok kötü ya. Mia'dan daha kötü şu anda Phoveus. Vallahi daha kötü ya. Phoveus da arada kaynıyor işte. Biz o da ama laf söylemeyelim de o da bizim bizden taraf oluyor işte. O da feedliyor ya. Bak ben nasıl tutayım mesela şu anda oyunu? İmkanı yok ki.
全く怖くない。一番恐れるのは
O şanslısın sen. Çok şanslısın bak. Çok aşırı şanslısın. Bu kadar şanslı bir insan için fazla.
血の匂い。
Düzgün T P mi yapalım yoksa e, artık Phoveus oynamaya mı başlasın? Bence Phoveus oynasın artık. Maç bitecek yani çünkü. Oğlum ben biraz ağırım lan. Kendimi ağır yaşamdaki şeyler gibi hissediyorum şu an. Baksanıza yürüyemiyorum. Obez gibiyim aynı. Bak. Yürümüyor karakter. Ayakkabım da var halbuki. Biz mecbur bir A D C ile oynamak zorundayız bu arada. Yoksa biz bu oyunu kaybedeceğiz.
行かない。
Mecbur kalıyoruz oynamaya. Kemal kaçabiliyorsan kaç. Kaçabiliyorsan kaç. Sadece kaçabiliyorsan kaç yani. Adam içimizden geçecek. Oğlum bunu kesemeyiz ki.
Ama yeter artık lan. Biz de insanız be. Bizim de sınırlarımız var. Allah Allah. Ben nasıl bu hayvan gibi tutayım bunu? Kurban. Dana, dana. Dana adam, dana. Bunu kessek kurban kesmiş gibi olacağız zaten. Kesemiyoruz ki. Ölme lan. Ben bunu koruyacağım abi, yapacak bir şey yok. Bu adamın bir şekilde oynaması lazım. Git bak, kendim, kendim feda ettim bak ölme diye. Feda etmedim aslında, ben ölmem, ölürüm lan. Of. İnşallah mantıklı bir fedakarlıktır da maçı kazanırız. Yazamıyorum ki, klavyede yazamıyorum. Ne kadar rezil, iğrenç, leş gibi oynuyorsun sen ya bu oyunu.
すまなかったな。
Bırakmak için geç değil bak, bırakabilirsin oyunu. Bırakabilirsin nokta org. Hadi. Çok güzel. Ama bir şey, Mia'yı korumamız lazım. Mia ölürse oyun bitecek. Abi yok, Mia'sız olmayacak. Mm-mm. Oyun başı ne kadar böyle güçlü falan olsak da oyun sonu hiçbir fayda işlevimiz kalmadı. <laughs> Adamlar diyor ki şu, benim itemleri <laughs> görünce diyorlardır ne yapıyor bu adam diye. Kimse bilmiyor ne yaptığımı. Şu an normal build'le oynasam rakipteki çoğu kişiyi teklerim ama işte normal build'le oynamadığım için hasarıma da güvenemiyorum. Ne kadar hasar çıkartırım onu da bilmiyorum.
組んだ以上、見捨てるわけに。
Mesela normalde benim bunu böyle kesebilmem gerekiyor ama kesemiyorum. Ama çok ciddi bu arada, can çalmam çok güzel lan. Vallahi çok güzel. Çıktım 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 çıktım. Hemen çıktım. Adamın ormanı var. Adamın ormanı var. Ne anlatmak istiyor acaba bizde? Bize şair burada ne anlatmak istiyor sizce? Oğlum kesin lan şu şeyi, Angela'yı. Neyse artık. Küçücük şey her... Bu ne oğlum ya? Mid'i tutmamız lazım. Bunlar mid'den fokus oynayacak zaten.
貴様らの勝手な予定で、どれだけの運命を奪ったんだ。
Oğlum vallahi çok vuruyorlar ya. Çok fazla vuruyorlar. Mia girerse diye ben buraya zıplatacağım. Zıplattım. Hadi tar oğlum tara, sen taramalı bir tüfeksin.
Saldırın artık şu adama. Bu adam tek başına lan. O kadar da bu adam şey değil. Abartacak bir şey yok. Ya yok. Ama oradaki hamlem çok güzeldi bu arada. Adamları zıplattım. Benim sayemde Mia adamları kesti. Kemal gördün mü orayı? Oyun bitti lan bu arada. Oyun bitti, oyun bitti. Gel midden oyun bitti gel. Midden oyun bitti. Allah kahretmesin.
こうして走っているとハンター試験を思い出すな。
Minyon çıkacak şimdi. Oyun bitti bu arada. Kuleye direkt fokus, direkt fokus. Pençe falan her şeyi atıyorum. Attım pençemi de. Kuleye vur abi. Kuleye vur. Allah kahretmesin. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum kuleye biz nasıl bitiremedik oyunu ya? Kuleye vurduk. Bitmedi oyun. Bir daha böyle şans elimize geçer mi zannetmiyorum. Çok zor. Baksana abi. Phoveus'un beyni yok. Yok ki. Nasıl hayatta kalıyor acaba? Oğlum çık lan artık şuradan. Oyun bitti. Çık şuradan. Adamı geri çekil atma. Ha bu şey değil mi ya? <laughs> Biz seçim ekranındaydık. Adam diyor ki adam. Phoveus alıyor. Adam Phoveus'u sadece böyle şey karakter olarak değiştiriyor. Adam aslında yer istiyordu ve oyun bitti değil mi? Bitmesin lan. Geldik. Hadi hadi Mia tar oğlum. Mia öldürecek şimdi kendisini. Anlattığım şey de yarıda kesildi bak. Hiç sevmem. Ben Lord'u çalmaya gideceğim bu arada. Bir an rakip bizi görüyor zannettim. Neyse bekleyelim burada. Pus Kemal. Hiç kendini gösterme. Bunlar Lord'a girecekler. Ben o Lord'u çalacağım.
耳障りな音、血の匂い、すべてが神経に触る。
Aslında Mia şey yapabilir ya. Aşağıdan ittirebilir aslında. Mia gelmesin hiç fight'a. Aşağıdan ittirsin bence. Lan biz Lord'a giriyormuş gibi yapalım. Mia aşağıdan oyunu bitirsin. Aşağıdan oyunu bitir. Yok abi plan başarısız oldu. Neyse o zaman Lord alalım ya. Hadi Lord'a lo, oğlum. Bak Roger çalabilir ha. Ama ben varken asla öyle bir ihtimal yok yani. Zıplattım. Zıplatamadım, Allah kahretmesin. Ne oldu lan? Seni Roger burada tek mi bıraktı? Roger burada seni tek mi bıraktı? Zıplattım. Of. Vur vur abi vur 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 vur. Bitir oyunu bitir. Bu oyunu var ya sonuna kadar hak ettik zaten.
Tara oğlum, tara tara tara. Ben sana, ben öğrettim sana böyle oynamayı değil mi? Ben öğrettim. <laughs> Vallahi kad- Ay. Ölmedim. Can çalmaya bakın şimdi. Gösteremedim, oyun bitti. Neyse arkadaşlar, siz siz olun, böyle şeyler denemeyin. Gerçekten. Hani normalde deniyorum işte A D C Julian, mavi renkli itemler Julian gibi bayağı bir yaptığım şey var ya. Aralarında en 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 sevmediğim bu da yani te, kendim yani şey nasıl diyeyim tasdiklemiş oldum. Can çalma item Julian'ı sevmiyorum. Çünkü yok abi eski Julian gibi yani ne, ne çıkarsanız çıkın karakter eskisi gibi can çalmıyor artık ve rakibe bakıyorum. Mesela rakibin parlayan asası var. Bu benim zaten can çalmamı azaltıyor. Onun dışında hiçbir şey yok. Hatta iki tane parlayan asa var ama bak adam sadece parlayan asa almış. Daha mesela Ayaz var, Atlantis kargısı var. Almamalarına rağmen yine de can çalamıyorum. En güzel ne yapacaksınız biliyor musunuz? Julian'a büyü gücünü kasıyorsunuz. Zaten büyü gücü kastığınız zaman galiba konsantre enerjiyle birlikte can çalmanız da bayağı bir artıyor. Pasif falan derken artıyor. En güzeli normal build ile oynayın. Kazanın çıkın. Video buraya kadar da umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim bu arada oynarken. E, hasarlar da bu şekilde. Benden istediğiniz Julian'la alakalı içerikler varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın.